Bileceğiz ki hepimiz yarış halindeyiz. Allah'ın rızasını ve rahmetini elde etmenin yarışı içerisindeyiz. Bu konuda kıskanmak yok. Bu konuda imrenmek var ama bu konuda yarış. Her birimiz diyeceğiz ki ben öbür kardeşimi geçeceğim. Geçeceğim derken Allah'ın rahmetine kavuşma anlamında. Yoksa dünyalık bir şey elde etmek için değil. Allahu Teala'nın yolunda yarışın. Cenab-ı Allah'a doğru giderken ne kadar hızlanabiliyorsanız hızlanın. Bu, bu yolculuktur. Bu yolculukta hızlanmak mümkündür, yavaşlamak mümkündür, Allah korusun geri düşmek mümkündür, kaza geçirmek mümkündür. Bu da bir yol. Rahman'ın yolu öyledir. Bir sürü tuzaklar var, bir sürü biliyorsunuz yani tehlikeli badireler var. Ben onları anlatmaya çalışıyorum size. Bunlarda takılıp kalmayın. Uykuya bir defa yenilirsen yenene kadar uyku seni yenecektir. Ta ki sen uykuya bir defa çek git bırak benim yakamı deyip böyle uykudan ölsen bile, gözlerinden böyle uyku aksa bile oturup eline tesbihini alıp o zikrini virdini yapman lazım. Efendime söyleyeyim yorgunluktur, keyifsizliktir, isteksizliktir. Bunları aşmanız lazım artık. Bunları geçmeniz lazım. Bu devirde böyle olmaz. Bu ahir zamanda hem nefsimi razı edeyim, hem dünyamı razı edeyim, hem de Rabbimi razı edeyim mümkün değil. Çünkü şeytanın ve nefsin o kadar büyük hileleri ve kuvvetleri var ki ellerinde sevgili kardeşler. Bu yüzden inşallah gayret gösterelim. Daha fazla çaba gösterelim. Dünya elimizden gidiyor, vakit gidiyor, ömür gidiyor, günler geçiyor, saatler geçiyor. Her birisi bir elmas kıymetli olan dakikalarımız gidiyor elimizden. Bir gün bir gelecek bakacağız ki vay vay vay, ömür sermayesi bitmiş. Kapıya gelip dayanmış. Ecel seni bekliyor. Azrail karşında duruyor Nebi Aleyhisselam. O zaman geriye dönüp bakacaksın ama bitti. Bitti. Bakmanın bir anlamı yok.